Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün malum on iki Eylül askeri darbenin kırkıncı yıl dönümü. Üzerinden kırk yıl geçmiş olmasına rağmen darbelerle mücadele, darbecilik geleneğinin bitmesiyle alakalı çok mesafe alınmaması bize üzüntü veren en önemli husustur. Bir daha milletimizin başına bu tür feci olaylar gelmesin diye dua etmek isterdik. Ancak maalesef ondan sonra da malum iki tane darbe daha oldu. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi ile on beş Temmuz darbesi hepimizce malum. on iki Eylül darbesini biz bir Amerikan darbesi olarak görüyoruz, öyle değerlendiriyoruz. Zira e, darbe gerçekleştiği zaman Amerikalı yetkililer bizim çocuklar başardı diye tarif etmişlerdi darbeyi. E, bu darbenin acılarını, sonuçlarını halen yaşıyoruz. Halen onun sonuçlarını e, aşmış değiliz maalesef. O darbe sonrasında e, iki milyondan fazla insan fişlendi. yedi yüz e, bine yakın insan e, gözaltına alındı. yedi binin üzerinde idam kararı çıktı. beş yüz e, dolayında da e, idam e, kararı onaylandı mecliste. Şimdi e, sonuçları üzerinde değerlendirme yapmak lazım daha çok. Malum e, darbe ve darbeciler yargılandı, böyle bir süreç yaşandı. E, darbenin başında olan şahıslar cezalar aldılar, cezaevine e, giremediler maalesef çünkü sağlık sorunları ve benzeri nedenlerle e, bunlar e, içeri alınmadı. E, fakat e, şöyle bir şeyi unutmamak lazım. Darbecileri alıyoruz, yargılıyoruz, cezalandırıyoruz. E, ancak darbe anayasasını kaldırmıyoruz. Darbe anayasasıyla yüzleşmiyoruz. Malum bugüne kadar neredeyse seksen yıldır Türkiye askeri darbelerin ürünü olan anayasalarla idare ediliyor. seksen darbesinden sonra da bir anayasa başımıza bela edildi. Halen o anayasa yürürlüktedir, caridir. Onu değiştirme, sivilleştirme, devleti halk ile uzak, uzlaştıracak bir anayasa yapma süreci bir türlü başlatılamadı. Bunun mutlak surette değerlendirilmesi, gündeme girmesi ve e, Anayasayı değiştirme sürecinin bir şekilde başlatılması lazım. Türkiye'nin en fazla üzerinde durması gereken husus bize göre budur. En fazla ihtiyaç duyulan husus da budur. Eğer bu yapılsaydı şimdiye kadar e, böyle bir süreç başlatılsaydı ve anayasa değiştirilseydi inanıyoruz ki e, sonradan yaşanan darbeler de yaşanmayacaktı. E, Türkiye normalleşecek, sivilleşecek, devlet halk ile bütünleşecekti. Ancak bu şimdiye kadar olmuş bir şey değil. Darbe, darbe niye kötüdür? Darbecilik niye e, olmaması gereken bir şeydir? E, bazı odakların e, sivil yöntemlerle başaramadıkları şeyleri askeri yöntemlerle, zorlamalarla, dayatmalarla yapmaya çalışması hükümeti, devleti, yönetimi ele geçirmesidir. Bu ne anlama geliyor? Bu insan haklarının, e, hukukun e, çiğnenmesi, ayak altına alınması, hukuksuzluğun, diktatörlüğün, baskının, dayatmanın e, cari hale gelmesi demektir. Dolayısıyla milyonlar mağdur edilerek e, işlerinden atılıp e, cezalandırılmak suretiyle toplumun cezalandırılmasına dönüşmektedir. Nitekim e, darbelerin temelinde aslında yönetim değil, halk cezalandırılır. Çünkü e, on sekiz, on iki Eylül darbesi de hükümetten çok, yönetimden çok toplumun cezalandırılmasına dönüşmüştür. Şimdi e, üzerinde durmamız gereken husus bize göre şudur. E, biraz önce de ifade ettiğim gibi darbecilik geleneğinin bitirilmesine yönelik adımlar atılması lazım. Bazı adımlar atılmış ise de bunların temel anlamda darbelerini engellem, darbeleri engellemediğini hep beraber müşahede ettik. Nedir tedbir, çare? E, bize göre mutlak surette darbe anayasasının değişmesi lazım. Darbe anayasası değiştirilmediği müddetçe bu süreç hep devam edecek. Sivil bir anayasanın yapılması lazım. İdeolojiyi dayatmayan bir anayasanın yapılması lazım. Halk ile barışık olacak bir anayasanın yapılması lazım. Bunlar yapılmadığı müddetçe bu süreçler hep devam edecek ve darbe geleneği Türkiye'nin bir gerçeği olarak e, hep e, sürecektir. Şimdi e, darbe anayasasının kaldırılmasının en önemli yolu malum sivil e, yönetimin cüretkar olması, cesur olması, bu noktada e, cesur adımlar atmasıyla ancak mümkün olabilir. Sivil yönetimlere, hükümetlere, hükümete özellikle iktidara çağrımız bu yöndedir. E, anayasanın değiştirilmesiyle alakalı ilk gün verdikleri sözlerin, verdikleri beyanatların ortaya koydukları inisiyatifin arkasında durmalarını temenni ediyoruz. Türkiye'de anayasanın değiştirilmesi süreci mutlaka başlatılmalıdır. Bununla alakalı diğer partilerle de bir uzlaşma, görüşme süreci başlatılarak Türkiye bu darbe geleneğinden kurtarılmalıdır.